Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti ve güzel ahlakı her zaman tüm Müslümanlar için en güzel örneği temsil eder. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahip olduğu üstün ahlakıyla hayatı boyunca her koşul altında en güzel davranışları sergilemiş, hiçbir şekilde Kuran ahlakından ve yalnızca Allah rızası için yaşamaktan taviz vermemiştir. Her fırsatta kendine tabi olan Müslümanlara en hikmetli öğütleri vermiş ve onlarla yakından ilgilenmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakı ve öğütleri Allah'ın kullarına bir rahmetidir. Bu nedenle her devirde Allah rızasını kazanmak için samimi çaba gösteren tüm Müslümanlar için çok önemli bir hidayet rehberidir. Bu filmde Allah'ın lütfuyla büyük hikmet sahibi olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ettiği dualar ışığında onun yüce Allah'a olan bağlılığını ve teslimiyetini yakından görmeye çalışacağız. Allah'ın kadrini hakkıyla takdir edebilmek, Allah'a olan bağlılığın artmasına ve imanın derinleşmesine vesile olan önemli bir vasıftır. İçinde bulunduğumuz evrenin düzeni, dünyada hayatın devamı için gerekli olan hassas dengeler ve birbirinden farklı güzelliğe sahip milyonlarca çeşit canlı ve bitki, bizlere Allah'ın sanatını, sonsuz aklını ve bilgisini açıkça gösteren iman hakikatleridir.
Her nereye bakarsak bakalım, neyi incelersek inceleyelim, karşılaşacağımız tek gerçek Allah'ın kusursuz yaratma sanatı olacaktır. Rabbimiz tüm bu ayrıntıları kendi büyüklüğünü ve üstün gücünü düşünüp kavrayabilmemiz için yaratmıştır. Bu nedenle insan yaratılanlar üzerinde ne kadar düşünürse Allah'ın büyüklüğünü ve gücünü o kadar iyi anlayabilir ve Allah'a olan korkusu, bağlılığı ve yakınlığı artabilir. Allah'ın kadrini hakkıyla takdir edebilen bir insan, her şeyi kontrol edenin, rızık ve zenginlik verenin, yardım edenin, merhamet ve rahmet edenin ve her şeyin tek sahibinin Allah olduğunun bilinciyle hareket eder. Her şeyi Allah'tan bekler, ona dua eder. Allah'ın istediği an kendisini nimetlendirebileceğinin, istediğinde de verdiklerini geri alabileceğinin farkında olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'a dua ederken hep bu gerçeğin bilincinde olmuş ve her zaman Allah'ı yücelterek dua etmiştir. Başka bir ilah yok. Ancak Allah var. Onun şeriki yoktur. Mülk O'nundur, hamd da O'nundur. O her şeye kadirdir. Allah'ım, senin verdiğine engel olacak da yoktur, vermediğini verecek de yoktur. Ve servet sahibi olanlara servetleri sana karşı bir menfaat vermez. Servetine güvenerek sana asi olanları o servetleri kurtarmaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Rabbimiz Allah'ı yücelterek ettiği bir başka duası da şöyledir. Halim ve azim olan Allah'tan başka ilah yoktur. Büyük arşın Rabbi olan Allah'tan başka ilah yoktur. Kıymetli arşın Rabbi, yerin Rabbi, göklerin Rabbi olan Allah'tan başka ilah yoktur.
Allah, imtihanın bir gereği olarak insanları hatalarla birlikte yaratmıştır. Her insan hata yapabilir. Müslümanlar da aynı şekilde Allah rızasını kazanmak için çaba harcarken hata yapabilirler. Burada önemli olan hata yapmak değil, hatadan ders almak ve Allah'tan bağışlanma dileyerek bir daha aynı hataya düşmemeye niyet etmektir. Bu, Allah'ın Kur'an'da bildirdiği bir mümin vasfıdır. Samimi olan bir Müslüman hatasını fark ettikten sonra hemen Allah'a yönelip bağışlanma dilemelidir. Kendinde bir hata görmese dahi yine de Allah'tan bağışlanma dileyerek dua etmesi samimi bir davranış olacaktır. Çünkü insan bazen farkında olmadan da yanlış hareket edebilir, adaletsiz davranabilir, yanlış bir söz söyleyebilir. Yüce Rabbimiz sonsuz şefkat ve merhamet sahibidir ve kullarının bağışlanma dileklerini kabul edeceğini Kur'an'da bildirerek onları müjdelemiştir. Elbette ki bu, müminler için büyük bir kolaylık ve rahmettir. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de her zaman olduğu gibi bu konuda da müminlere en güzel örneği teşkil etmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'a yönelerek dua edip bağışlanma dilemesi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini ve öğütlerini rehber edinen tüm Müslümanlar için hikmetli birer örnektir. Ya Rab, benim hatalarımı, bilmeden yaptıklarımı, işimde aşırı gitmemi ve senin benden çok iyi bildiğin hallerimi mağfiret eyle. Rabbimiz, Kur'an'ın pek çok yerinde dünya hayatının geçici olduğunu, kısa bir faydalanma yeri olduğunu ve kusursuz gerçek yurdunsa ahiret hayatı olacağını açıkça bildirmiştir. Allah'a iman eden samimi bir Müslüman için asıl amaç dünya hayatı değil, Allah'ın rızasını kazanıp sonsuz cennet hayatına kavuşabilmektedir.
Bu nedenle hayatı boyunca Allah'ın Kur'an'da bildirdiği hükümleri yerine getirmeye ve Allah'ın rızasını kazandıracak salih amellerde bulunmaya çalışır. Her zaman sonsuz cennet hayatını dünyadan üstün tutar ve cennetteki güzellikleri ve nimetleri düşünüp anar. Allah'ın kendisine cenneti nasip etmesi için dua eder. Bununla beraber Müslümanlar dünyadaki hayatları için de dua edebilirler. Allah, Kur'an'da iman eden mümin kullarını dünyada da güzel bir şekilde yaşatacağını vaat etmiştir. Bu, elbette Müslümanlar için bir müjdedir. Allah, dünyadaki bazı nimetleri ve güzellikleri cennetteki kusursuz hallerine benzer bir şekilde yaratmıştır. Dünyadayken cenneti düşünüp anan Müslümanlar, dünyada da yaşadıkları çevreyi cennete benzetmeye çalışabilirler. Bu şekilde cennete olan özlemlerini artırıp Allah'a daha çok şükredebilirler. Güzel bir hayat sadece nimet bolluğu açısından düşünülmemelidir. Güzel ahlak sahibi olan bir Müslüman, dünyada kendi gibi Müslümanlarla beraber olmayı dileyebilir. Bunun için dua edebilir. Bu şekilde Kur'an'da tarif edilen güzel ahlakı karşılıklı yaşamanın huzurunu ve mutluluğunu tadabilir. Bu nedenlerle Müslümanlar Allah'a hem dünyada hem de ahirette güzellik ve mutluluk vermesi için dua edebilirler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hem dünya hem de sonsuz ahiret hayatı için tüm Müslümanlar adına Allah'tan iyilikler ve güzellikler dileyerek dua etmiştir. Tüm Müslümanların sonsuz cehennem azabından korunmaları için Allah'a sığınmıştır.
Yüce Rabbimiz dünyayı birbirinden farklı, sayılamayacak kadar çok güzelliklerle ve nimetlerle birlikte yaratmıştır. Her nereye bakarsak bakalım, Rabbimizin yaratmış olduğu güzellikleri ve nimetleri kolaylıkla görebiliriz. Tüm bu nimetleri Allah karşılıksız olarak kullarına vermiş ve onların hizmetine ve faydasına sunmuştur. Zevkle yediğimiz güzel yemekler, çeşit çeşit sebze ve meyveler, birbirinden estetik kıyafetler, pek çok açıdan faydalandığımız hayvanlar ve bunlar gibi sayılamayacak kadar daha pek çok nimet sadece insanlar için yaratılmıştır. Tüm insanlar bu nimetlerden çeşitli şekillerde istifade etmekte ve kendi elleriyle bunlardan yararlanma imkanlarını artırabilmektedirler. Hiç kuşkusuz insanın ihtiyacı olan her şeyin var edilmiş olması, Yüce Allah'ın bizlere olan sonsuz rahmetinin bir tecellisidir. Allah'a iman eden samimi Müslümanlar da bu gerçeğin bilincindedirler. Kendilerine verilen her şeyin Allah'ın verdiği bir nimet olduğunu ve bunun karşılığında Allah'a şükretmeleri gerektiğini bilirler. Bir Müslüman, görmekten zevk aldığı, yemekten tad aldığı, işini kolaylaştıran ve onu zahmetten kurtaran her şey için Allah'a şükredebilir. Bu şekilde hem sahip olduğu her şeyin gerçekte Allah'a ait olduğunun bilinciyle hareket eder, hem de nimetleri Allah'ın razı olacağı şekilde kullanır. Böylece Allah'a nankörlük etmekten korunmuş olur. Yüce Rabbimiz Kur'an'ın pek çok ayetinde şükreden kullarını nimetlendireceğini ve onlara her şeyden artıracağını bildirerek onları müjdelemiştir. Hikmet ve ilim sahibi olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de nimetin karşılığında gösterilmesi gereken en güzel ahlakı göstermiş ve Allah'ın kendisine verdiği nimetler için daima şükrederek dua etmiştir. Bana bu yiyeceği yediren ve tarafımdan hiçbir güç ve kuvvet olmadan bunu bana rızık yapan Allah'a hamdolsun. Bir kaynakta ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle şükrettiği bildirilmektedir. Örtünebileceğim ve hayatta güzellik sağlayabileceğim bir elbise giydiren Allah'a hamdolsun.
İnsanlar yaşamları içinde imtihanın bir gereği olarak kimi zaman ummadıkları ya da hoşlanmadıkları olaylarla karşılaşabilirler. Bu durumlar insanların denenmesi ve güzel ahlak gösterebilmeleri için yaratılan özel durumlardır. Samimi olarak Allah'a iman etmiş olan bir Müslüman, her koşulda Allah'a güvenmesi gerektiğini ve karşılaştığı her olayda bir hayır olduğunu bilir. Kalbinde yaşadığı bu güven ve teslimiyeti ahlakına ve davranışlarına da hakim kılar. Bu şekilde her zaman Allah'a yönelir ve kendisi için hayırlı olanı diler. Allah'a tevekkül ederek yaşamak büyük bir rahmet ve kolaylıktır. Olup biten her şey Allah'ın kontrolü ve bilgisi dahilinde gerçekleştiğinden tevekkül eden bir Müslüman aslında Allah'ın üstün aklına teslim olmuş olur. Böylece hem hayatının her anını hayırları ve güzellikleri görerek geçirmiş hem de gösterdiği ahlakla Allah'ın rızasını kazanmış olur. Ayrıca tevekkül eden Müslümanlar Allah'ın izniyle tevekkülsüzlüğün neden olduğu sıkıntı ve stresten de korunmuş olur. Hiç şüphesiz Rabbimiz kendisine tevekkül eden kullarının kalplerine bu güzel ahlaklarına karşılık her zaman ve her koşulda ferahlık katar, onlara huzur ve güven duygusu verir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu güzel ahlakı en yoğun yaşayan insanlardan biri olmuştur. Karşılaştığı her olayda Allah'a dua ederek teslimiyetini ve Allah'a olan güvenini dile getirmiştir. Yaptığı her işin Allah'ın izniyle gerçekleştiğinin bilinciyle hareket etmiştir. Ey Rabbim! Bütün varlığımı sana teslim ettim. İşlerimi sana emanet ettim. Yönelişim sanadır. Korkum da ancak sendendir. Senin azabından kaçıp sığınılacak ancak yine senin rahmetindir. Allah'ım, senden hayırlı girişler, hayırlı çıkışlar istiyorum. Allah'ın adıyla girdik, Allah'ın adıyla çıktık. Rabbimiz, sana tevekkül ettik.
Kur'an-ı Kerim son kutsal kitaptır ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle gönderilmiş olan İslamiyet'te son dindir. Bundan sonra başka bir din ve peygamberin gelmesi söz konusu değildir. Bu nedenle Kur'an ve İslamiyet dünyada yaşayan tüm insanlar için geçerlidir. Her ne kadar daha önce gönderilmiş olan ilahi dinler halen var olsa da bunlar büyük ölçüde tahrif edildiğinden ilahi olma özelliklerini nispeten kaybetmişlerdir. Ancak Kur'an Allah'ın koruması altındadır. Hiçbir değişikliğe uğramamıştır. Yüce Rabbimizin razı olacağı umulan güzel ahlak vasıfları ve dinimiz konusunda bilmemiz gereken hükümlerin hepsi hiçbir şey eksik bırakılmaksızın en doğru şekilde Kur'an'da bildirilmiştir. Bu nedenle Kur'an'a iman edip Kur'an'da tarif edilen Müslüman ahlakını yaşayan bir insan için bu büyük bir onur ve nimettir. Allah'ın razı olacağı umulan güzel ahlakı detaylarıyla bilme imkanına sahip olduğundan Allah'ın kendisine vermiş olduğu bu fırsatı en güzel şekilde kullanmaya çalışır. Aksi takdirde Allah'ın razı olacağı hayırlı bir Müslüman olabilmek için çaba harcamayan bir insanın kalbi zamanla katılaşabilir, Allah'a ve Kur'an'a karşı duyarsızlaşabilir. Vicdanının sesi yerine nefsinin isteklerini yapmaya başlayabilir. Sonuçta da Allah'ı unutmuş bir şekilde yaşamaya başlayarak Kur'an'dan ve Allah'ın zikrinden yüz çevirebilir. Kalpler Allah'ın elindedir ve Allah dilediğine hidayet verir, dilediğinden de çekip alabilir. Hiç kimse hayatının sonuna kadar Müslüman olarak yaşayacağından emin olamaz. Bu nedenle her Müslüman Allah'ın rızasını kazanmak, Allah'a yakınlaşmak ve hayat boyu Müslüman kalmak için dua etmeli, salih niyetini hep muhafaza etmelidir. Müslüman olmanın bir nimet olduğunu bilerek hareket etmeli ve Müslüman olduğu için hep şükretmelidir. Nitekim sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Müslüman olarak yaşamanın ne kadar değerli bir nimet olduğunu bilerek hareket etmiş ve Allah'a kalbini daima doğru yolda kılması için dua etmiştir.
Ey kalpleri çekip çeviren Rabbim! Kalbimi dinin üzere sabit kıl. Evden Allah'ın adını anarak çıkıyorum. Allah'a tevekkül ettim. Allah'ım, doğru yoldan uzaklaşmaktan veya uzaklaştırılmaktan, ayağımın kaymasından veya kaydırılmasından, birine haksızlık yapmaktan ve haksızlığa uğramaktan, cahilce davranmaktan veya cahilce harekete uğramaktan sana sığınırım.